Ayıp oluyor ama.
Abi şu almış o kadar.
Şimdi bizim görevimiz neydi lan? Hatırladım, tamam.
Saç. Saç alacağım.
Tamam.
Ben takip et.
Ben de o iş. Efendim?
Lan büyücü sen nereye gidiyorsun daha, yeter lan.
Ha, ben gitmeyeyim.
Ah.
Ben takip et. Ben gel.
Ben yapmadım ha.
Kim yaptıysa var ya.
Efendim bilmiyorum. Neyse gidelim.
Ben yaptım lan.
Hadi gidelim.
Hadi.
Hadi görüşürüz. Ah.
Hi.
Yani salak yumakus. Onu sen yapmayacaksın. Onu sen ah diyeceksin. O yapacak onu.
Şimdi Zabini. Zabini. Siltenin sen de sen Siltenin arasına gir. Igor sen Ravenclaw'a gir.
Evet. Tamam.
Kütüphaneyi yak, tamam.
Tamam.
Yo molotof atalım amına koyayım okula ya. Böyle olmaz. Kütüphane bu nasıl bir büyücülük amına koyayım ya hocam. Sen melez misin?
Vereceğiz. Ben mi?
Ha.
Sence melez olsam beni yaşatırlar mı?
Hafif bir kırma gibi geldi ya.
Etrafta umarım serbazlar yoktur. Onlardan nefret ediyorum.
<laughs> Yaşatırlar mı?
Diğer taraftan girin, diğer taraftan. Orta surdan girin ya da kuleden girin.
Tamam.
Tamam.
Tamam eyvallah. Eyvallah.
Kegri'yi ben sokarım okula, bir şey olmaz.
Tamam lan kardeş.
Kegri manita falan yok mu senin ya?
Acele et artık.
He lan benim manita vardı okulda. Nerede o?
Hangisini diyorsun? İki tane vardı senin.
Ha ikisi nerede işte, ikisi de.
İkisi mi bilmiyorum ki. Onlar sen gittikten sonra bayağı bir üzüldü. Ağladı full hanelerinde.
Ulan ağladılar sanki, biz de şeye gittik. Azkaban'daydık sanki. Keyfimden mi Azkaban'daydım ben de? Ne kadar zor Azkaban.
Emredersiniz efendim.
Abi yürü sikmeyeyim Elana Allah aşkına. Beni
çıkart. Lan ne kadar zorlandınız.
Gelin gelin buradan.
Buradan.
Şöyle dağdan tırmanalım.
Gel gel. Taşın üstü.
Efendim dikkatli inelim.
Leo orta surdan git, sen buradan ayrıl.
Orta surdan.
Igor sen de dediğim gibi orta surdan girin.
Biz nereden girelim?
Tamam Zabini sen de köprüden gir. Sil direkt Siltenin arasına fırla.
Quidditch taraflarından gidersen eğer bir bahanen olabilir Kegri. Girdiğin sırada süpürgeyle birlikte antrenman yapıyorum dersin. Herhangi bir şekilde yakalanmazsın.
Aklıma inanılmaz bir fikir geldi ha. Benim orijinal bir fikir. Quidditch'ten mi girsek ya, süpürgeyle antrenman yapıyorum derim.
Yok yok anlarlar, öyle çakarlar. sen takip et.
Ulan asıl öyle Çakarlar mı?
Ya her dediğime inanırsan göt, o hikayeyi hiçbir şekilde ayak uyduramazsın. Sana seçim şansı veriyorum. Seçip seçmemek sana kalmış.
Gel takip et.
Terso iyi beklemiyorum.
Bak orada serbazlar artık Kegri.
Aha.
Bıçağı sakla, bıçağı sakla.
Bıçağı sakla.
Tamam sakladım abi.
Tamam gel. Yumakus sen de kamera indir, alırlar alırlar alırlar.
Ya ne çekiyorsun, ne çekiyorsun? Mal herif. Kamerayı alırlar alırlar. Yasak amına koyayım okulda elektronik.
Gel. Hı.
Ne bileyim ama.
Şimdi full paspas, tamam mı? Full paspas.
Tabii tabii o bende ya o iş.
Tamam.
Şimşek çakarak geçeceğiz.
Dediğim gibi boardları.
İyi dinleyin lan.
Oo generallerim, serbazlarım, yakışıklı
Gün gelecek.
Siz kimsiniz?
serbazlarım Bay Müdür nasılsınız?
Geçin bakayım.
Efendim
Biz mi?
Duvara geç.
merhabalar.
Ha piknikten geliyoruz ya.
Duvara geç. Nereden geliyorsunuz böyle?
Efendim piknik değil ya.
Piknikten ya.
Nereden?
Piknik değil bu.
Ben anlatayım efendim.
He? Anlat.
Ne yapıyorsunuz? Dinliyorum.
Ama aramızda kalacağına efendim kalsın lütfen.
Hatta siz bir özele gelir misiniz efendim şöyle?
Aramızda kalmalık bir durum mu var ya?
Efendim şöyle Yumakus'un da efendim bitirme ödevi var efendim, bu dönem ödevi.
Heh.
Evet.
Hı. Bu bücürüm mü?
Buradaki ısırgan, evet bu jürinin efendim ısırgan
Oğlum.
Ha.
otundan efendim vitamin elde etmek için bazı çeşitli bitki, biraz vitamin efendim, bak gördüğünüz gibi boyu da atmadı.
Vitaminsiz mi bu?
Ya efendim şimdi ben de ya o aslında vardı.
Saçları da çıkmamış.
Biz bu bir karışımı yapınca ben kafama sürdüm. Niye yaptım böyle bir şey bilmiyorum. Sonuç bu efendim. Yani tanınmaz hale geldim bir nevi.
Generale alalım, saçını çekersin.
Bu biraz da salak Bay Moody.
Saçından alırsın.
Aptal aptal.
Şunu
Biraz değil efendim, tam geri
Hı.
özele çek.
zekalı. Yani biraz değil.
Özele çek şunu özele.
Sen ne diyorsun?
Ha yo hani dedim hani üşüdüysen dedim bence.
Konuşma lan, sırana geç.
Sessizlik.
O şekilde efendim biz oradan bitki toplaması işlemleri yaptık efendim.
Evet.
O sırada efendim oradan gelen bir tane baykuş efendim bize bir mesaj geldi.
Hı hı.
Hani Dumbledore Bey profesörümüz biraz buyurmuş, hani demiş gelirken hani bize de biraz ısırgandı bilmem neydi böyle ıhlamurdu falan toplasın, hani okulda da bir salgın durumu.
Hasta mı olmuş?
Evet evet. Hani o şekilde bitki çayı toplama için biraz geciktik efendim.
Geçmiş olsun.
Bir daha olmaz yani, öyle söyleyeyim size.
Hı. Çabuk yetiştirin. Yakmayın bizi. Koş.
Sağ olun efendim, sağ olun.
Koş!
Sağ olun.
Hoş.
Generalim
Koşsana.
Gittik
Koş lan.
saçlar güzel olmuş.
efendim. Gittik.
Yürü.
Sağlık her şeydir, sağlık.
Sarı saçlı. Koş.
Önemli olan sağlık yani burada. Yumak nasıl? Ben bu boku yiyorum ha.
Ha yiyor yiyor. Yiyor sonra bize yediriyor o boku.
<laughs> Lan senin yiyeceğin bok ne? Bir avuç yiyorsun yiyemiyorsun.
Monsieur, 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 monsieur.
Efendim.
Monsieur gel gel gel.
He.
Niye çağırdın lan beni?
Efendim şimdi şöyle bir şey var. Bir saniye ben bir şey.
Ne var?
Kegri şimdi saçını almanın tam sırası. Saçını çek şimdi.
Efendim şu kremi
Heh.
Heh.
bir denemeniz lazım.
Bay Müdür siz bir gelin. Heh, Bay Müdür siz bir
Geleyim.
Hangi kremi?
gelin.
Bakın efendim kulaklarınızın orada böyle bir aklaşma söz konusu olmuş. Bir de boynuz bölgeleriniz açılmış. Bakın ben size şöyle şey yapayım bir saniye.
Ne işe yarıyor bu?
Hocam biraz bu biraz şifa biliyor musun? Benim babam uyuz oldu. Bu karışım kullanınca şey yaptı kendine geldi yani.
Oğlum sen konuşmadan senin en son kullandığın kremi biliyorsun.
Ay, onunla alakası ama.
Ha?
Vallahi alakası onunla.
Efendim şöyle kremi hafiften boynuz bölgelerinize süreyim efendim. Heh.
Masaj da yap.
Biraz masaj da yapayım efendim.
Masaj da yap.
Sizi odaya geçelim efendim. Hani burada
Oh, oh. Güzel güzel. Tam şu arka tarafına. Arka oh.
kapıyı.
Evet bura bura. Oh.
Benim de ama burada bir kariyerim olacak efendim. İsterseniz daha fazla burada devam etmeyeyim masaya.
<clears throat> Güzel güzel. Daha sonra ben seni çağırayım o zaman.
Ama, pardon, Saçını aldı Kegri.
İsmin ne senin?
İsmim Monsieur Kegri efendim benim ismim.
Tamam Monsieur, ben seni bulurum. Hadi, Kaybol.
Sağ olun efendim.
Kaybol. Haydi.
Görüşmek üzere efendim. Kartını verdim Yumakus.
Aldın mı?
Mutlu son masajı da var ya sende.
Aldın mı?
<laughs> Kartını ver istiyorsan.
Adamın kafasına masaj yaptı. Almak ne kelime.
Aha.
Ben fısıldama gerizekalı.
Oğlum aldım, aldım. Aldım aldım.
Ne oluyor ya?
O ne ya?
Merhabalar bak Karal.
Merhaba.
Merhaba.
Profesör nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor?
Bak
İyi gidiyor da kütüphane
Anladım.
Bakar mısınız?
Neler yaptınız bugün?
Ya salak salak sorular sormayın bak işimiz gücümüz var ya.
Uzaklaşın buradan. Yanıyor görmüyor musunuz?
Tam yanıyor yanıyor söndürür.
Uzaklaşın.
Allah!
Gel buraya buraya gel Kegri benimle gel.
Söndür söndür.
Gel ders açıldı söndürürler gel.
Bunu Gryffindorlar söndürsün ama her boku biliyorlar.
Kegri biraz fısıldadığı için biraz konuşarak da ihtimali verdi kendine ve herkese sesini duyurdu.
Helal olsun.
Hadi gidelim.
Sabine sen de gir derse.
Geliyorum gidiyorum.
En son integral falan baykuş atmıştı. Nerede biliyor musun?
Ha biliyorum ormandalar onlar. İntegral.
Tamam dersten sonra oraya gideriz.
Geldik geldik alanlarına.
Katarinalar falan da var.
Merhaba profesör.
Gel Yumakus biz buraya oturalım. Kegri sen de gel.
Girebilir miyiz profesör?
Gelebilir miyim?
Geç otur.
Ya profesörüm size sesleniyor. Bakın uyuyorsunuz galiba ama.
Jason.
Efendim.
Başlı yesinler la kardeş, gelsene yanıma.
Gelin.
Oğlum 2 dakika kaynatma ya. Derse geldik. Gözünü seveyim ya Yumak.
Kegri Zabini duydun.
Ne dedi?
Ders çıkışı ormanda integrallar, Katarinalar varmış, Anabeller varmış.
Sen ne diyorsun ya?
He?
Peki, ders kaç dakika bu ders sürer?
Bilmiyorum ki. Sürer ama biraz yani.
En son bizim kehanet topuna baktık kalın gitti ya.
Sürer ama hallederiz.
Uzatmayalım olmazsa dersi de hani ortamı kaçmasın.
Tamam, tamam, Olmadı, kaynatır çıkarız bir şey.
Kaynatalım, attırırız kendimizi olmadı.
Rahat ol. Aynen aynen.
Aa, öğretmenlerle makara yapmayı seven sen değil miydin? Al sana bir atmosfer. Kendini kanıtla entertainment.
Ya oturamıyorum.
Biraz öğretmenle bir makaramı çevireyim de ben.
Bay Quirrell.
Ege otur otur.
Bay Quirrell siz bu geleceği yorumlama hakkında bir şeyler biliyor musunuz?
Efendim?
Siz anlatsanız biraz.
Hayır.
Bilmiyorum.
Peki sizin alanınız neydi? Karanlık sanatlar değil miydi?
Evet.
Tam onlardan bir şeyler anlatın.
Yalnız var ya.
Tamam, anlatın. Siz onu anlatın.
Ben alayım istiyorsanız. Ben profesörünüzün asistanıyım.
Ne istersiniz? Rictusempra Anlatayım.
Bay Quirrell.
Bay Quirrell ne kadar uzun bir şey varsa onu
Evet.
Efendim ben profesörünüzün asistanıyım.
anlatın.
İstiyorsanız ben alayım.
Kartla üzerinden anlatsın o zaman.
Tabii.
Hemen bir notlarımı açayım efendim.
Anladın mı lan sana nasıl laf soktuğumu?
Sikerim seni.
Heh, tepki ver geri zekalı hani. Ne kadar iyi laf soktuğumu öyle daha iyi anlıyorum.
Oy.
Evet.
Lan Zabini.
<clears throat> Herkes dikkatini buraya versin.
Evet efendim.
Konumuz kristal izleme. Aranızda daha önce bir kahine gitmiş, fal baktırmış birileri var mı?
Efendim ben baktırdım ama kahine baktırmadım. Olur mu?
Olur. Peki kristal falı mı, çay falı mı, kahve falı mı, el falı mı hangisine baktırdın?
Kahve falı baktırdım efendim ben. Kahve.
Aferin. Ama şu an konumuzla hiçbir alakası yok.
Sağ olun.
Evet. Kristal izleme. Bir kristal küreye bakarak geleceğe dönük bilgiler edinme yöntemidir. Kehanet bir sezgi biçimi olarak görülse de gerçek kehanet ile çay yaprağı okuma, el falı veya kristal bakma gibi biraz daha geleneksel falcılık yöntemleri arasında çok farklılıklar vardır. Genelde kristalle izleme temeldir.
Güzel bilgi.
İlk genelde bunlar yapılmıştır.
Hadi entertainment dersi kaynatsana.
Yani ben kadın öğretmen olsaydı daha iyi kaynatırdım.
Çoğu durumda bir kahin istemeden...
Rally, Batuflex aynen.
Kimle konuşuyorsun sen?
Efendim sesi düşünüyorum hani kristal kaynatma oradan fala bağladım kendi beynimde. Geleceği görmek açısından bu bahsettiğiniz bilgilerimi beynime not ettim adeta.
Aferin. Notlarını bir dahakine kendine sakla.
Peki efendim.
Asistanım bu şeyde derste biz fal bakacağız mı? Bakacak mısınız bizim falımıza?
Bakarım bakarım.
Tamam.
İstersen çıkabilirsin, istersen bir anda vazgeçebilirsin. Bu sana kalmış bir şey. Ama kaynatmak da senin seçeneğin. Burada seçenekler sana göre değerlendiriyor. Sen yap, biz değiştirelim.
Pekala. İstiyorsan aslında bunu niye anlatarak yapmak yerine gönüllü birine direkt uygulama olarak gösterebiliriz.
Peki efendim ben gönüllü olmak istiyorum.
Gel bakalım.
Biz de yakından izleyebiliyor muyuz?
İstediğini yapabilirsin Makus, senin seçeneğin.
İsmine bakalım.
İsmim Mösyö Kegri efendim.
Mösyö Kegri.
Evet.
Ah, geleceğin hakkında öğrenmek istediğin özel konular var mı Kegri?
Yakın gelecek hakkında bir şeyler merak ediyorum aslında.
Yakın gelecek.
Ya rahata eriyor muyum yani? Rahatlıyor muyum? Rahata ermek. Rahatlamak. Çok yakın bir geleceği merak ediyorum aslında yani. Bir de aşk hayatımı merak ediyorum efendim.
Asistanım o benim kafam yalnız. Kristal küre değil.
Ha, pardon pardon. Çok benziyorlar da.
Biraz parlıyor ama haberin olsun.
İzninizle önce bir gözlüğümü çıkarayım.
Peki.
Evet. Bu sefer küreye dokunmuşumdur umarım.
Evet efendim.
<clears throat>
Ne çıktı efendim falan?
Bitcoin düşüşteymiş. Ne çıkacak, biraz bekle.
Oo, gözleriniz beyaz oldu.
Ecel. Gördüğüm şeyler. Ölüm.
Ne görüyorsunuz efendim?
Vahşet.
Ah sevgili öğrencilerim.
Ha geldi profesör geldi.
Profesörüm.
Efendim ne görüyorsunuz?
Ah, kusura bakmayın.
Profesörüm.
Profesörüm gelin siz bakın.
Öksürürsünüz lütfen sevgili öğrencilerim.
Profesörüm gelip de siz bakın.
Ah geleyim, ne oldu bakalım.
Efendim hiç güzel.
Profesörüm.
Şeyler görmedim efendim.
Al istediğini verdik.
Ne kadar kötü bir enerjili öğrenci bu ne?
Ölüm gördü efendim. Karanlıklar gördü.
Ah, elini küreye koy bakalım.
Koyayım şöyle efendim. Uzattım elimi.
Bütün hissiyatını küreye aktar öğrenci. Hepsini.
Oh, hissiyatlarım küreye küreye.
Ha.
Oh. Ne görüyorsunuz efendim? Ne görüyorsunuz?
Öğrenci.
Efendim?
Ecel görüyorum.
Ecel mi görüyorsunuz?
Profesörüm.
Allah'ım. Profesörüm ne oluyor profesörüm?
Ecel dedi.
Serbazlarım.
Hala da görevde misin Kegri?
Serbazlarım, profesörümüz bayıldı. Serbazlarım.
Lan ecel görüyor.
Ama Çağırın.
Efendim profesör bayıldı. Hala daha saç almadın mı Kegri?
Lan Madam Pomfrey.
Adam Pomfrey'i çağırın çabuk.
Madam Pomfrey.
Durun ben yardımcı olurum.
Bu ama bu gitmiş bu. Ecel kendi ecelini görmüş olabilir mi? Benimkini mi gördü? Ne oldu?
Neler oluyor burada?
Profesörümüz bayıldı.
Efendim, profesör bayıldı.
Nerede? Nerede?
Burada efendim.
Aa, Bayan Trelawney iyi misiniz? Bayan Trelawney, beni duyabiliyor musunuz?
Kraliyet ailesi mi geldi? Efendim az önce ecel görüyorum, karanlık görüyorum dedi. Kendisini yerden yere attı vurdu efendim. Daha inandırıcı olsun diye galiba.
Aa, her zamanki Bayan Trelawney, hiç şaşırmadım. O zaman çocuklar, profesörüm bana yardım edin, kendisini revire taşıyalım.
Tabii biz çıkalım çıkalım.
Biz çıkalım, çıkalım.
Gel.
Kegri gel, Kegri gel.
Biz çıkalım.
Lan baykuş alın gelin lan.
Çıkalım, bizi rahatsız etmeyelim daha fazla.
Kegri.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ecel görüyorum, bilmem ne görüyorum, karanlık görüyorum falan dedi. Hayırdır ya?
O her şeyi görüyor, boş ver onu.
Katerina var ya.
Ya sallıyor sallıyor sen ona
Nerede lan Katerina nerede?
Oğlum bak şeyde ormanda
Gel, Zabini,
Bir dakika, hayvanlık yapmayın.
Bir de ya.
Hayvanlık yapmayın oğlum, tek tek. Biriniz götürsün bakalım beni yengeye.
Gel benimle, gel sen gel.
Hadi.
Bir adım arkandayım.
Sofra kurmuşlar ormanda.
Orası bir duman kokuyor yalnız. Felaket yandı orası.
Nereye?
Ha, kütüphane.
Nerede lan?
Oturmuştur birisi.
Ne taraftan? Böyle uçulacaksa o zaman ben ne anlamı kaldı ki şu anda?
Onlar bizden değil. Bizden.
Onlar erbazlar.
Gel, gel,
He.
Sen
Oğlum, köprüden kimse olmaz.
Gelin gelin.
Şöyle
Baba bu kızlar kaç kişi hocam? Bak biraz kalabalık gidiyoruz ha.
Biz ayrılacağız yolda, merak etme.
Harbi mi diyorsun?
Ayrılalım mı?
Bu serbazlar her yeri tutuyor, bir tek köprüyü tutmuyor, gel.
Kalalım mı?
Bekle gel gel.
Oğlum ayıp olur o kadar.
Oradan değil, oradan değil, gel. Şöyle yapalım, biz önden gidelim Igor'la. Bakalım etrafı kontrol edelim.
He.
Siz ona göre gelin.
Tamam.
Bak biz karşıya geçelim, 15 saniye sonra siz gelin. Sayın.
Aynen biz oyalarız onları.
Tamam, tamam.
Dur Ben önden bakayım.
Aynen.
Bak sen ben.
Oğlum Katerina sofra kurmuş diyorum ya.
Gel gel koş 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 gel, kimse yok, kimse yok, kimse yok.
Ne diyorsun ya?
Yardır yardır yardır. Koş buradan, koş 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 koş. Koş, arkanızı tutarım ben, koş.
Yumak sen niye en önden koşuyorsun lan it?
Bacaklarım kısa.
Koşun, sanırsam serbaz geliyor.
Genetik.
Koşun.
He.
Koşun koşun. Hızlanın çabuk.
Aşkımı göreceğim ya.
Serbazlar şu anda devreye atıyorlar.
Şöyle efektif gireyim dedim zıplayarak da yoklar. Neredeler ha bunlar?
Orman içindeler ya.
Ne bok olduysa bu ormanda onda. Hala bunlar ormanda takılıyor abi ya. Kenarda takılmıyoruz, piknik yapmıyoruz.
Dikkat edin biraz, burası biraz yokuştur. Ayağınız kayıp.
Yumak dikkat et de yuvarlanma. Bir de seninle uğraşmayalım.
Uzun uzun yolculukların ardından sadece yürümeyle birlikte canları sıkılmış ama murada ereceklermiş.
Oradan değil lan.
Gel gel Kegri,
Soldan soldan devam.
Gelin gelin.
Ha, o tarafta bir olay var zannettim. Işıklı mışıklı bir olay ortam vardı ya.
Oraya da götürürüz.
Şimdi Hagrid'in evinin önünden geçeceğiz. Hagrid evde olabilir, o yüzden biraz sessiz olalım.
Sıkıntı yok abi, halden anlar ya.
Osura osura uyuyor ya. O dert etme.
Ya uyuyorsun?
Uyuyor.
Gelin gelin.
Emredersiniz.
Kıdemlim biziz, sıkıntı yok.
Emredersiniz efendim.
Tanıyor tanıyor, problem yok. Devam.
Emredersiniz efendim.
Ya bir şey emretmeyin.
Tamam Leonardo, tamam yeterli, sıçma.
Bokunu çıkartma.
Kamera bakma.
Adam da kıllanacak.
Gelin gelin bu tarafta bir yerde de dur, nerede lan?
Yolunuzu kaybetmeyin. Yukarıda bir şeyler var ama.
Oğlum o ne lan?
Burada bir şeyler var ama.
Gelin gelin.
Uyumamışa. Lan.
Lan.
Ne oluyor lan?
Aa.
Kaldır kaldır. Masaları kaldır.
Ne kaldı?
Monsieur buraya gel. Monsieur arkama.
Gelin bakayım buraya. Dur dur dur. Öğrenciyi bırak. Öğrenciyi bırak.
Monsieur arkama.
Efendim beni rehin aldılar.
Öğrenciyi bırak.
Bizi kötü davranıyorlar. Profesör.
Öğrenciyi bırak dedim sana.
Bırak beni artık.
Sineşir.
Monsieur geç arkama.
Aptallık yapma. Canından önemli değil. Öğrenciyi bırak. Zaten geri zekalı bir yoldasın.
Bırak beni.
Sakın.
Yapmayın.
Öğrenciyi bırak diyorum sana. Öğrencileri bana doğru yollayın.
Bıraksana beni. Efendim beni kurtar.
Aptal karanlık. Öğrenciyi bırak. Bizim karşında şansımız yok.
Durun durun.
Beni bırakın artık.
Öldürürüm. Yaklaşma.
Ne yapayım?
Tamam tamam sakin. Tamam sakin. Tamam sakin.
Yapma öyle sinyal gönderme.
Sakin, sakin.
Hepsi geliyor böyle sinyal gönderdiğin zaman.
Sakin ol. Sakin ol. Sakinliğini koru.
Zaten hepsi
Tamam.
Tamam.
Bak istediğin galyonu veririm.
Hareket etme.
İstediğini yaparız. Öğrencileri bırakın. Sakinliğini koru. Dediğimi yap.
Tabii.
Beni bırak bırak.
Bak, öğrenciye zarar gelmesin.
Burası sizde Zabiri, Leonardo. Ben ölmeyenleri çağırıyorum.
Bekliyorum.
Bizde bizde.
Baba bu ne ya?
Öğrencileri bırak. İstediğini çağırabilirsin.
Hakan Boynu.
Öğrencileri bırak. Öğrencileri bize ver.
Hepsinin amına koyacağım.
Şu an veremeyiz. Biraz bekleyin.
Yine nasıl bir ortama girdik ya?
Paşam ne zaman verebilirsin? Şu an veremezsin.
Ben anlamadım.
Paşa keyfin ne zaman ister.
Sakin, sakin, sakin Mudi, Sakin Mudi.
Yapmayın abi bak onu atmayın.
Bak.
Sakin Mudi, sakin. Sakinliğini koru. Arkadaşlar öğrencilere bir zarar gelmesini istemiyorum. İstediğiniz galyonu vereceğiz.
<laughs>
Dinliyor musun beni?
Dinliyorum. Söyle.
Aptal aptal bakma suratıma.
Bence biraz sizin sakin olmanız gerekiyor ya.
Sakiniz biz.
Çok telaşlı gibisiniz.
Problem yok.
Sen lütfen.
Hayır.
Yumakı bırak, yumakı bırak. Özellikle yumağı bırak.
Ben genelde
Kıyamam, kıyamam tipini siktiğimi.
Oğlum.
Tamam. Sakin.
Seni sefil şey.
Serbazlar.
Öğrenciye vermen lazım bana artık.
Vermiyoruz.
Sen mi geldin yine aptal?
Seni yerden
Aa, ne oldu? Beni özlemedin mi?
Seni ben daha çok özledim.
Verdi efendim.
Soydaşların gibi seni de Azkaban'a kilitleyeceğim.
Arkama dur.
Atar yapayım mı? Biz daha güçlüyüz.
Siviti koruyun.
Sen kutumu özledin mi?
Siviti koruyun arkası kal.
Tabii efendim.
Durum ne olur onu karar veremedim. Bu tarafta mı olsam o tarafta mı?
Ne yapacaksınız?
Yok yanlış anlamayın bu taraftanım da.
<laughs> O nasıl bir cümle öyle?
Yok efendim hani güç, güç dengesini ben şey yapalım çıkaramadım.
Sakın bir daha ağzından duyma. Sakinliğini koru. Dinle beni. Şimdi küçük öğrenciyi de istiyorum.
Onu almaz.
Şeyde mi?
Ya verirsin, ya verirsin ya da buradan tek tek sinirçilerin kellelerini alırsın.
Pek bir öyle düşüncem yok.
Tahminini sen yap.
Profesörüm ben bir araya atar yapabilir miyim?
Araya yap.
Yap.
Lan zındık. Ya küçük öğrenciyi bize verirsin ya da öldürürsün.
Ne?
Ne alaka lan?
Efendim
Geri zekalı.
Öldürelim o zaman.
O anlamda dedim. Ya öldürürsün ya bize versin.
Öldürme. Dinleme öğrenciyi.
Öldürme.
Dinleme. Oğlum sen bir daha atar yapma.
Aa,
Sen konuşma lan bir daha.
Yok hani gücü yemez. Yürek yok o kadar anlamında.
Sakin, sakin. Sakin.
Yumakçım yanlış anlama.
Dur. Tekrar deniyoruz.
Yürekleri yok.
Tekrar deniyoruz. Tekrar. Gel bakayım bir daha. Arkanda Serbaz Aydınlık ordusu var. Al bakayım. Al bizden aydınlığı.
Aydınlık.
Al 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 al. Çek nefes içine. Çek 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 çek. Boşalt. Boşalt. Sal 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 sal. Sal.
Boşal ne lan? Boşal ne?
Boşalayım burada mı?
Yok yok burada değil. Boşalma boşalma. Hani şeyi
Yumakusu bırakın lan. Delikanlıysanız yumakusu bırakırsınız.
Yerine seni mi alalım?
Konuşma lan sen oradan.
Beni de almayın. Biraz iki tokatlayın gönderin.
Ne konuşuyorsun sen?
Göndermiyoruz. Vermiyorum.
Ne demek göndermiyorum lan? Sen kimsin lan göndermiyorum ha?
Geri
Anne.
Kimsin sen?
Bu olmadı, bu olmadı. Geç arkaya düşün bir daha gel.
İt serseri.
Düşün, 10 saniyem var düşün.
İlla karanlık mı yapalım burada?
Ben idare edeceğim seni.
Düşünüyorum.
General, ben sıkıldım ha.
Oğlum bana bakın lan. Enayiler, ezik büzükler. Son kozumu oynuyorum. Hazır mısınız?
Ulan günah lan.
Yapılacak bir şey yok. Kegri.
Hazır mısınız?
Sihirbazların tarafını tutmak zorundasın.
He, hazırım hadi. Hadi.
Bak şimdi izle. Kegri.
Evet.
Çek son nefesini. Hadi son gider. Sende. Sende.
Tükürün mü lan?
Lan şerefsiz köpekler.
Değil mi?
Siz hayırdır lan bu ormanda artistlik yapıyorsunuz?
Şerefsiz mi köpekler?
Aynen öyle.
Konuşma lan.
Konuşma lan. İndir lan asanı. Sikko sikko hareketler yapmayın valla. Lan kime sinyal gönderin? Kralı gelsin amına koyayım ya onun.
Aynen öyle.
Kralı gelsin onun lan burada arkamdakileri görmüyor musun?
Aynen
Ya sen kralı kimsin?
Sikeriz lan
Her yerin geçsen olur amına koyayım seni. Sen kimsin lan pezevenk?
Beni delirtme lan.
Ulan sen var ya semte gelirsin ha.
Oo, bu büyü,
Burada artistlik ya burada yap artistini.
Bu büyü büyük büyüdü. Sen şimdi az arkaya geç. Arkaya geç, geç arkaya,
Sen de yumakusu boğuyor mu boğmuyor mu karar ver. Amına koyayım orada artık.
Geç arkaya gel.
Çocuklar hilal şeklini alın.
Biraz yüreğin varsa öldürürsün yubakusu.
Gel Kegri gel.
Götün yer mi?
Gel. Baymudi. Vermiyorlar sal kellesini Baymudi. Vermiyor sal kellesini. Son kez konuş. Al kellelerini.
Beni dinleyin.
Çocuklar Baymudi'nin arkasına geçin. Öğrenci bende.
Şimdi öğrenciyi veriyor musunuz, vermiyor musunuz?
Öğrenci, gel buraya.
Vermiyorum.
Nasıl vermiyorsun?
G-Sweet'i ön safa geçin.
Faruk.
Sırada Bir şey söyleyeceğim.
Faruk.
Amına kodum çocukları. Az bağırın da uyuyayım ya. Ha?
Lan.
Biraz az bağırın da arkada uyuyoruz ya. Ha? Çocuk da uyuyor.
Faruk olay yarattılar bunlar.
Bana gel sikerim. Şey
Anlıyor musun sen bunu?
Dur dur sakin. Anlıyorum efendim, anlıyorum efendim.
Ne diyor?
Çevireceğim.
Sana daha yakından.
Çok bağırıyorsunuz diyor, çok bağırıyorsunuz diyor. Bana onların anasını sikerim diyor, bağırmasınlar diyor.
Tamam. Sakin olsun.
Faruk. Güçlü Faruk.
Kelleni yerden toplarlar.
Lan Faruk.
Kegri gitme.
Efendim şu Faruk'u çağırsak çözerdi aslında burayı.
Gel.
Ne bileyim.
Ha geldi.
Neyse Mudi.
Faruk. Gel bir gel.
Havalı gittin mi?
Çok güzel gitti.
Yaptım. Mesela sen böyle yaptın şöyle yaptın.
Orada mı saklandın mı orada?
Kegri, savaş başladı Kegri.
He.
Savaş başladı.
Sen kaç.
Abi siz savaş... Faruk. Adamlar malın amına koydu Faruk.
Sırada küçük keltoşu kurtardın mı o?
Ha, yok kurtaramadım ha.
ha, Burada.
Ananı sikim ne oluyor? Çıkamıyorum.
Sırada çıkar. Bir sırada yarrak.
Faruk.
Kegri.
Ha gitti.
Yumax gel şu ağacın arkasına. Gel.
Ağacın arkasına geçelim efendim. Koruma kalkanımız var mı efendim? Yumak önümde dur.
Gel. Gel şöyle gel bana doğru gel bana doğru gel.
Yumak da tam bel hizama göre ancak.
Gel. Yavaş yavaş gel.
Sikimi korursun ancak Yumak önümde dur.
Vur.
Atsana lan balon büyüğünü amına koyayım. O kadar büyü öğrendim balon büyüsü falan diyordun. Atsana kullansana.
Tartışma.
Bugün de atmayacaksan ne zaman atacaksın piç kurusu?
Lan gerizekalı adam boynumdan tuttu orospu çocuğu cep saati zannetti beni ya.
Lan amına kodum sen balon büyüsü bilmiyor muydun? Atsana balon büyüsünü.
Ya biliyorum da kardeşim burada nasıl atayım size?
Ne hangi günde kullanacaksın balon büyüsünü? Arkadaşlarına yaşadığın.
Adam asamaz doğrusu çocuğu.
Sarın etrafını.
Allah Allah. Göt kadar boyun var zaten.
Çocuklar, Tehlike geçti. Gelin bakalım.
Çok sağ olun efendim.
Asaları bırakma Aiden. Yolumuzu aydınlat. Geri zekalıyı mı yakaladınız?
Sakın vur.
Gel bakayım Kegri.
Kim o
Bu mu sana gider yapıyordu?
Lan hayırdır lan sen? Ha? Hayırdır oğlum sen? Sen
fazla yaklaşma, fazla yaklaşma. Fazla yaklaşma.
Bırakın komutanım şunu
dur gerek yok oğlum. Gerek
Bırakın komutanım beni burada, beni cennete geçirtti beni.
Gerek yok lan bunun için asla.
Hayvan herif pislik.
Saçmalama hayır.
Kim artistlik yapıyorsun sen?
Lan yapma. Sakın
İt serseri. Burayı sahipsiz mi zannettiniz?
Tamam.
Pardon efendim. Fazla geldi. Onu ben amına koyacağım onun ben, bekleyin ama.
Tamam.
Serbazlar beni bıraksın.
Bu burada bitti mi? Hayır. Bu burada bitti mi? Hayır.
Senin o aslanı götüne sokacağım bekle.
Sen bıraksanıza, şunu bir salsanıza.
peki ben bir
Bu ibneyi bir dövün.
Bir dakika. Kegri?
Efendim komutanım.
Sen bir Quidditch'ten uçmaya geliyorum. Yok oradan toplamaya geliyorum. Şunu yapmaya geliyorum. Yok bayağı İstanbul'da hasta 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 da değilmiş. Böyle bir ayaklar dur.
Bize oyun mu yapıyorsun? Sikik.
Bayımı diyor. Bir saniye efendim lütfen.
Efendim <laughs> bir saniye.
Zarar vermeyelim. İlk önce bu olayı anlayalım. Yok sonra size...
Önce
Yok bir dakika bir dakika kardeşim. Sonra ben sizi buraya geliyorum görüyorum karanlık ormana girerken falan yanınızda ölümleyenler falan var. Hayırdır?
efendim onların ölüm yiyen olduğunu bilmiyorduk efendim. Aa.
Korkma lan korkma.
Yok sıkıntı yok.
Aa.
İyileştiriyorum.
Sağlık için.
Ha.
Ölünmeyen olduğunu bilmiyorsun. Herkesin peşinden koşup koşup ormana mı giriyorsun?
Efendim ortam var dediler. Ortama geliyordum ben.
Oğlum ortam var götünü siktireceksin desen götünü mü siktireceksin?
Evet.
Gerçekten mi?
İnanmıyorsunuz ama evet hocam. Ortam varsa neden olmasın yani. O da bir ortam. Ben böyle bir karakterdeyim abi yani. Bu okulun böyle bir öğrencisiyim ben yani. Ama bu kadar ön yargı fazla yani.
Çok garip.
Sen karaktersiz misin?
Çok garip. Bir düşün.
Efendim yanlış anladınız. Bakın ortama geliyorduk. Burada hanımefendilerle ortam, benim kendi aşkımla ben bayağıdır görüşemedim efendim. Burada buluşup biz sevişiyorduk, affedersiniz söylemesi ayıp.
Öyle mi?
Oğlum bak. Bu kelin boyu kısa. Kafası kel.
Evet. Evet.
Siz bununla ne ayaksınız?
Şimdi bizi bir anlat bakalım. Nedir ne değildir sizin olayınız.
Ben anlatayım efendim. Bunda bir numara yok.
Bak.
Bunda bir sik yok bunda. Ben size söyleyeyim. Bunda hiçbir olay yok.
Hı.
Ne kızlarla muhabbet edebiliyor. Ne amına koyayım iki cümle kurabiliyor. Ne muhabbeti çekilir. İt serseri bir çocuk bu çocuk.
Vay! Vay! Demek öyle ya amına kodumun.
Lan ne vay.
Hadi serbazlar.
Oğlum.
İki ortamda makara yaptım
Ulan
Konuşma lan.
diyorum.
gerizekalı başıma geldi senin yüzünden geliyor zaten benim burada.
Senin amına korum. Sus lan.
Lan iki şaka yapacaksın.
Şimdi.
Kızlar şaka yapınca kaçıp gidiyorlar senin yüzünden amına koyayım.
Ama benimle ne alakası var?
Kaç kere dediler onu getirmeyin.
Yeter!
Babası uyuz mu ne oldu ne bok oldu belli değil dediler senin için.
Bunu diyen sen misin Serbaz?
O babamın gerizekalı.